Türk Kanser Derneği ünlü isimlerle birlikte dikkat çeken bir projeye imza attı. Kanser hastalığına karşı farkındalık yaratmak için ünlülerin özel eşyaları özel bir davette sergilendi. Müzeyyen Senar'dan Fazıl Say'a, Bülent Ersoy'dan Seda Sayan'a kadar pek çok ismin şahsi eşyaları sergi sonunda açık arttırmayla satılacak. Elde edilecek gelir kanser hastalarına şifa olacak.
Ünlüler gönül verdiler. Ben onlara bizim e, isimsiz meleklerimiz diyorum esasında.
Müzeyyen Senar'ın antika radyosu, Bülent Ersoy'un işlemeli dolabı, Fazıl Say'ın frakı. Ünlü isimler özel eşyalarını kanser hastalarına bağışladı.
Çağın e, hiç istenmeyen bir hastalığı ama biliyorsunuz yani bu yüzyıllardır başımızın belası. Maalesef neredeyse her ailede ya da her ailenin hikayesinde bir kanser vakası oluyor.
Türk Kanser Derneği de kanser hastalarına dikkat çekmek için ünlülerle el ele verdi ve birçok sanatçının katkısıyla dikkat çeken bir projeye imza atıldı.
Türk Kanser Derneği'ne onlar için anlamlı birer objelerini bağışladılar. Bunlar daha sonra e, bir açık arttırmada satılacak ve birçok hayata e, umut olacaklar.
Müzeyyen Senar'dan Bülent Ersoy'a, Seda Sayan'dan Murat Boz'a kadar pek çok isim şahsi eşyalarını bağışladı. Yan yana getirilen eşyalar da özel bir davetle sergilendi.
Annemin meme kanserinden e, kaybettiğimiz için e, yani çok anlamlı bir gün. Bunun ne kadar zor bir şey olduğunu biliyorum, ne kadar acı bir şey olduğunu biliyorum. E, bir şey yapabildikse ne mutlu bizlere.
Oryantalist bir sulu boya resim, on dokuzuncu yüzyılda bir kahvehane resmedilmiş. Benim sevdiğim eserlerimden biriydi. Seve seve vesile olur, şifa olur inşallah.
Sergide en çok dikkat çeken objeler Müzeyyen Senar'ın şarkılarını dinlediği radyoyla Kenan Doğulu'nun şarkılarını yazdığı masa oldu.
Sağlık taramalarınızı yaptırın. İmkanı kısıtlı bütün sağlık taramaları seksen bir ilde Türk Kanser Derneği tarafından ücretsiz olarak yapılıyor. En yakın sağlık birimine onları gönderiyoruz.